Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda size fiyat performans konusunda çok iddialı ve beni çok şaşırtan FunFlix P yedi projeksiyonla ilgili tüm deneyimlerimi anlatacağım. Sunduğu özellikler: yüksek parlaklık, yedi yüz ansi lümen, yedi bin lümen parlaklığa sahip, L bir Android sertifikasına sahip, yani Netflix gibi platformlarda maksimum çözünürlükte içerik tüketebiliyorsunuz. Full H D çözünürlüğünde dört K çözünürlükleri destekliyor ve parlaklık konusunu tekrarlamakta fayda var. Çok başarılı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Beni en çok şaşırtan özelliklerinden birisi bu oldu. İçerisinde yerleşik Android'i de var. Dolayısıyla satın aldıktan sonra hemen açıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Kablosuz aktarımları destekliyor. Hem AirPlay hem de Android tarafından Miracast ve Windows tarafında aktarımları gerçekleştirebilirsiniz. Anlayacağınız dolu dolu ve bir o kadar da fiyat konusunda da avantajlı bir cihaz ortaya çıkmış. P bir de vardı FunFlix tarafında. Bu cihazı da bana Türkiye distribütörü test etmem, deneyimlemem için gönderdi ve beni gerçekten çok heyecanlandıran bir cihaz oldu. Açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Oradan da platformlardan farklı pazar yerlerine ait linkleri de görebilirsiniz. İstediğinizden satın alma işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bir kutu içeriğinden bahsedeyim. Ardından teknik özelliklerine de geleceğiz. Kutudan projeksiyonla birlikte bir koruyucu kapak, güç kablosu, H D M I kablosu ki H D M I'nin çıkması güzel bir detay. Aynı zamanda bir kumanda, R F kumanda, bunun üzerinde sesli komut özelliği de var. OK Google özelliklerinden yararlanabiliyorsunuz. Buradan direkt dikte ile aslında herhangi bir platformda bir içeriği de açabilirsiniz mesela. Güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. YouTube, Netflix, Prime Video ve Disney Plus kısa yolları da bulunuyor alt tarafında. Öyleyse biraz tasarımına geçelim. Dikdörtgen sade bir tasarımı var. Ön tarafında kumaş bölümleri bulunuyor. İçerisinde sekiz watt gücünde hoparlörü var. Toplamda ise yüz elli wattlık bir güç kaynağı bulunuyor içerisinde. Bu ne anlama geliyor aslında? Parlaklık için önemli bir kriter. Şimdi piyasada çok fazla projeksiyon modeli markası var. Dolayısıyla bilgi kirliliği, kafa karışıklığı oluşabiliyor. Kimisi diyor işte bin ansi lümen, kimisi yedi yüz, kimisi beş yüz. Burada hangisinin doğru olduğunu karar verirken arka planda bir değer var. yüz elli wattlık mesela bu cihazın güç kaynağı var. Bu ne anlama geliyor? Yani maksimumda yüz elli wattlık bir tüketim yapıyor. Dolayısıyla bu tüketimin de çok büyük çoğunluğunu ampulün, L E D ampulün yaptığını değerlendirdiğimizde siz de kıyaslama esnasında güç tüketimine göre değerlendirmede de bulunabilirsiniz. Ha, yüz elli watt tüketiyor demek ki yüksek parlaklığa sahip olabileceğim ihtimali var. Veya işte yüz watt, ha, o zaman aslında beklenen parlaklığı da sunmayabilir gibi değerlendirebilirsiniz. Parantez içinde bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Üst tarafına baktığımızda ise grili güzel bir bölüm var. Logosunu görüyoruz. Aynı zamanda açma kapama butonu var. Etrafında da bildirim ışığı bulunuyor. Arka tarafında ise H D M I portu, kulaklık girişi ve U S B girişi bulunuyor. U S B'den oynatma yapabilirsiniz. H D M I üzerinden oynatma yapabilirsiniz. Ve buradan kulaklık çıkışından bir hoparlöre bağlantı alabilirsiniz. Veya Bluetooth beş nokta iki var içerisinde. Yine Bluetooth bağlantısıyla herhangi bir Bluetooth hoparlörünüzü, ses sisteminizi bu cihaza bağlayarak daha iyi bir ses deneyimi elde edebilirsiniz. Üzerindeki hoparlörden bahsedelim. Evet, biraz derinden geliyor hissiyatı var. Her projeksiyonda olduğu gibi, çünkü projeksiyonlar zaten ses odaklı cihazlar değiller. Fakat Şiddet anlamında beni mutlu etti. Yani ihtiyaçlarınızı karşılayabilir aslına bakarsak. Fakat elbette bir sinema sistemi kuracaksanız yine harici güzel bir hoparlör sistemiyle birleştirirseniz çok daha iyi bir deneyim alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle alt tarafını da kaldırayım. Burada neler var? Şimdi şurada bir vida var. Bu vida aslında tripod vidası, aynı zamanda yüksekliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabi elbette sabitlemek için burada en önde bulunan vidayı kullanmak çok sağlıklı olmayacaktır. Peki nasıl sabitleyeceğiz? İşte o zaman da burada kauçuk ayaklar var. Bu kauçuk ayakları sökmeniz gerekiyor. Bunları söktüğünüzde içlerinden vida bölümleri çıkıyor. Bu bölümlerden de uyumlu projeksiyon standlarına sabitleyerek tavana sabitleyebilirsiniz veya bir ayağa sabitleyerek kullanabilirsiniz. Ve burada bulunan açı ayarı vidası da aslında epey bir uzuyor. Dolayısıyla rahat şekilde ayarını gerçekleştirebilirsiniz. Duvara karşı direkt benim gibi bir masaya koyup kullanmak istediğinizde. Aynı zamanda şu alt tarafta bir filtre bölüm var. Buradan da filtresini aralıklarla temizleyebilirsiniz. Bu detayı da sizinle paylaşayım. Biraz da size FunFlix P yedinin arayüzünü göstermek istiyorum. İçerisinde işletim sistemi de var. Dolayısıyla menülerini biraz gezelim. Kumandasının üzerinde şurada sağ üst tarafta kaynak tuşuna basıyorum. Ana ekran, H D M I ve Google T V var. Ana ekrana gittiğimizde burada aslında kablosuz görüntü aktarımı yapabileceğimiz bölüm var. iOS Cast ve Miracast'i görüyorsunuz. Aynı zamanda burada H D M I ve Google T V'ye de geçiş yapabiliyorsunuz. Ve üst tarafta ayarlar var. Buradan üst taraftan ayarları da değiştirebiliyoruz. Hemen şöyle ayarlara basayım. Burada ayarlara gittiğimizde A, Wi-Fi'ye bağlanabiliyoruz. Bluetooth ayarları. Aynı zamanda yine kaynakları buradan seçebiliyoruz. Görüntüyle ilgili kenar düzeltmelerini manuel olarak da kendimiz buradan yapabiliyoruz. Bastığımızda burada bu şekilde ayarlamaları yapabilmek mümkün. Bakın köşeleri bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda diğer ayarlar da burada gözüküyor. Video ve burada da modlarını geçişleri yapabilirsiniz. Ses ayarları ve burada ters kullanıyorsanız mesela tavana asarsanız yine ayarlamaları gerçekleştirmek mümkün. Şimdi bir de Google T V tarafına geçelim. Bakın buradan Google T V'ye basıyorum ve şu anda Google T V içerisindeki Android işletim sistemli arayüzün içerisindeyiz. Akıcı bir şekilde kullanılabiliyor. Gerçekten güzel bir deneyimi var. Buradan istediğiniz uygulamayı da sonradan indirebiliyorsunuz. Zaten alışkın olduğumuz bir Google arayüzü var. Gerçekten güzel, akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Gelelim biraz da teknik özelliklere. Full H D çözünürlüğe sahip dedim. dört K'ları da destekliyor. Kusursuz bir deneyim var. Çözünürlük, renk dengesi, kalitesini ben gerçekten sevdim. Hem oyun oynarken hem içerik izlerken, video film oynatırken keyifle aslında yararlanabiliyorsunuz. on sekiz bine bir kontrast oranı da bulunuyor. Projeksiyonlarda kontrast değerini yakalamak çok kolay olmuyor. Mümkünse gri bir fon perdede veya gri bir duvara yansıtarak daha kontrastlı içerikler izleyebilirsiniz. Bu ipucunu da sizinle paylaşayım. Aynı zamanda elli bin saat ömre sahip bir led bulunuyor içerisinde.
E, uzun süreler anlayacağınız, kullanabileceğiniz bir e, projeksiyondan bahsediyoruz. Bu L E D ömrü kısmı da merak ediliyor. Endişeniz olmasın. Şimdi Nintendo Switch üzerinden bir oyun deneyimi de göstereyim size. Şöyle kolları alayım. Projeksiyona kablolu şekilde bağlıyorum. Kaynak olarak H D M I'yi seçtim ve şu anda gördüğünüz gibi oyun geldi. Sesi de projeksiyon üzerindeki hoparlörden duyuyorum ve bu şekilde oyunumu oynayabiliyorum. Tabii böyle büyük ekranda oynamak <laughs> epey bir keyifli. Bu arada çözünürlük olarak da bir endişeniz olmasın. Full H D çözünürlük gayet başarılı. E, güzel şekilde görüyorsunuz. Öyle piksellerin rahatsız etmek gibi durumları söz konusu olmuyor. Bu sayede oyunlarda da güzel, keyifli bir deneyim sunuyor açıkçası. AirPlay ve Miracast kablosuz aktarımları desteklediğinden bahsettim. Wi-Fi altı bulunuyor içerisinde. Kablosuz ağa kolayca bağlanabiliyorsunuz. Ardından projeksiyona telefonunuzdaki görüntüleri yansıtabilirsiniz mesela veya bilgisayarınızdakileri yine kablosuz yapabilmek mümkün. Dilerseniz elbette buradan H D M I portundan da mesela PlayStation'ınızda bağlayabilirsiniz. Bir oyun konsolu bağlamak için de kullanılabilir. Peki gelelim biraz da benim deneyimlerime. Şimdi bu projeksiyon bir nokta üç atım oranına sahip. Bu atım oranı dediğimiz şey de yüz otuz santimden uzağa koyduğunuzda duvara mesela veya perdeye yüz santimlik bir yansıma alacağınız anlamını taşıyor. Bu önemli bir detay. Burada siz de evinizin alanına, hacmine göre bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ben projeksiyonu şuraya koymak istiyorum. Duvarı da şuraya yansıtacağım. Dolayısıyla ne kadar boyutta bir görüntü elde edebilirim? Bunu ayarlayabilirsiniz. Alanınız varsa dediğim gibi tavana sabitleyebilirsiniz. Koltuğun en arkasına attığınızda yine çok büyük bir görüntü elde edebilmek için bu cihazı kullanabilirsiniz. Burada isterseniz yetmiş inç, isterseniz yüz elli inçlik bir görüntü oluşturabilirsiniz. Bu cihazın parlaklığı, çözünürlüğü gayet yeterli bir deneyim sunuyor. Benim, e, test ettiğim, e, deneyimlediğim kadarıyla. Çünkü gerçekten parlak bir cihaz. Dolayısıyla e, ortamı tamamen karartmadan bile verim alabiliyorsunuz. Kaldı ki tamamen kararttığınızda çok büyük bir görüntü elde etseniz dahi tıpkı bir sinema salonu perdesine dönüştürebiliyorsunuz ortamı. Bu da güzel, keyifli bir <laughs> deneyim sunuyor kesinlikle. Dediğim gibi kablosuz aktarım konusunda da donmalar, kasmalar yaşatmıyor çünkü Wi-Fi altı bulunuyor içerisinde. İşletim sistemi bu Android sistem akıcı çalışıyor. Google desteğine sahip, zaten buradan komutlar verebiliyorsunuz. Ve en önemlisi bu cihazı açtığınızda otomatik kalibrasyon yapıyor. Yani netliğini ve düzeltmelerini kendisi otomatik şekilde yapabiliyor ki bu önemli bir detay. Üzerinde sensörler var. Bakın burada projeksiyonumuzun ampulü kendisi. Burada da okuyan sensör bulunuyor, kameralar. Dolayısıyla bunlarla netliği anlayıp net bir şekilde görüntüyü izlemenizi sağlıyor. Burada herhangi bir ayar koluyla netliği kendiniz ayarlamakla uğraşmıyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Gerçekten pratikliği ciddi derecede arttırıyor. Hatta bunu alıyorsunuz, şöyle çevirdiniz diyelim, tekrardan otomatik yapıyor. Böyle çevirdiğinizde anlıyor, tekrardan otomatik yapıyor. Dolayısıyla çok iyi bir şekilde e, takibini yapabiliyor. Bu güzel, sevdiğim bir detayı oldu. Aktarımlarda da akıcı olduğunu söylemiştim.
E, net bir görüntüyü sunabiliyor. Bir e, yırtılma vesaire problemleriyle de karşılaşmadım. Epey bir özelliğini anlattığıma göre sonuca geçebiliriz. Gerçekten beğendiğim, memnun kaldığım bir projeksiyon oldu. Fiyatına karşılık da sunduğu özelliklerle dolu dolu bir projeksiyon. Dolayısıyla açıklama kısmında ekleyeceğim linklerden siz de göz atabilir, satın alabilirsiniz. Merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eğer tecrübe ettiyseniz siz de deneyimlerinizi yazın mutlaka. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Böyle inceleme videolarına, teknolojiyle ilgili içerikleri bulabilirsiniz kanalımda. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.